Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere Clio 4 Oto Eksper hakkında video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. Sevgili arkadaşlar, bu arabanın ekspertizini yaptırmışlar. 5000 küsür lirada ekspertizine para vermişler. Arabamızın ön kaputuna boyalı denmiş, kaput değişen, boyalı söktak denmiş, kaput değişen, arabamızın ön farları değişen, ön panel değişen, ön tampon değişen, şase, podya ve kılınç sacında işlem yok. Yani omurga sağlam ama araba önden hasarlı, kaput değişmiş, farlar değişmiş, panel değişmiş, tampon demiri vesaire bunlar değişmiş. Yaklaş abi. Şimdi bu arabanın hava yastıklarına bakan ekspertiz arkadaş orijinal demiş. Sevgili arkadaşlar, emniyet kemer tokaları dirençli olan arabalarda bu şekilde soket olmaz. Yani bu soket iptal edilir. Fakat yapan airbagçi ustamız bu soketleri de yerine takmış ki arabanın değer kaybı olmasın, ekspertizden geçsin diye. Ve gerçekten de ekspertizden geçmiş. Bakan ekspertiz arkadaş bu arabanın hava yastıkları orijinal demiş. Öncesinde emniyet kemer tokalarına bakarız biz ekspertizler. Sonrasında torpido ve direksiyon airbag'ine bakarız, perdelere bakarız. Şimdi bu iş ayağa düştü. Bilen bilmeyen herkes bu işe girdi. Arabanın direkt soketleri yerinde olduğunu görünce arabanın airbagleri orijinal demiş. Oysa ki bu soket gizlenmek adına yapılmış. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi direnci buraya gizlemişler. Yani soketi, bu soket normalde hiçbir vasfı yok, hiçbir amacı yok. Ama bunu gizlemek adına airbagçi ekspertiz arkadaş anlamasın diyerekten bu soketi yalandan bağlamışlar. Bakın burada direnç var. Şöyle bir gel abi ön tarafa doğru. Hop. Şimdi aynı şekilde bakın burası tamir edilmiş. Bunu da şöyle göstermeye çalışayım. Buraya aynı şekilde yapıştırıcı çekilmiş, sürülmüş. Kapak değişmiş. Kapak değişmiş. Tüp tamir edilmiş. Arabamızın torpidosu kaplama yapılmış. Zaten şüphelenmelerinin sebebi de şuradaki kabarmalar. Şuradaki ufak tefek kabarmalar. Bundan sebep huylanıyorlar. Diyorlar ki bunu biz bir başka bir ekspere götürelim. Sevgili arkadaşlar, buradaki gizli dirençten sebep bakan ekspertiz arkadaş arabanın airbaglerini orijinal demiş. Bizim bu iş ayağa düştü. Bilen bilmeyen bu işe girdi. 10 gün eğitim alan bu sektöre girdi. Araba geçmişi olmayan çorapçı, lokantacı, müteahhit çocuğu sektöre girdi. Eczacı dahil. Burada amacım onları kötülemek, onlara çamur atmak, onları Bozmak değil. Fakat burada bir mağduriyet var. Bu arabaya deli para verilmiş. Adam kızıma aldım arabayı diyor. Ben kızıma bu arabayı bu şekilde veremem. Neden? Bu kemerler çalışmaz. Araba artık eski sisteme dönmüş. Kemerler iptal edilmiş, körlenmiş, direnç atılmış. Bir kaza anında patlamaz. Instagram sayfamızda nasıl patlayacağını gösterdiğimiz uygulamalı videomuz var. Oradan izleyin. Buradaki kaplamamız aynı şekilde torpido kaplamamız buradaki yolcuyu korumaz. Aksine zarar verebilir. Oraya macun çekilmiş. Patladığı zaman gözüne gelebilir ki burada bir müşterim, samimi söylüyorum, yemin etti, arkadaşının gözü kör olmuş. İşi bilmeyen, işten anlamayan, piyasada birçok ekspertiz var. Kendi güvendiğiniz, kendi bildiğiniz, araştırdığınız ekspertize arabaları götürün. Şimdi satıcıyı arayacaklar. Satıcı bir açmamış herhalde telefonu, ulaşamamışlar. Bunların yetkili servisi değişmesi durumunda ciddi maliyeti, parası var. Yani pert statüsünde bir araba, hasar kaydı yok. Sigortanın yapısaydı büyük ihtimalle pertti. Gizli dirençle ekspertizi yanıltmışlar. Güven kontrole mani değildir diyoruz biz.